Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kafa topu devam ediyoruz. Bugün bölümümüzde de iki üç maç daha olacak. İlk şununla başlayalım. Şurada başladık arkadaşlar. iki elmas, üç elmas, dört elmas. Şöyle yapalım. Pes boş ver. Şimdi maç yapalım arkadaşlar. yirmi iki sefer böyle yapalım.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Şampiyonluğumuz olsun.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Havadan vurdu. İyi kurtardı. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Maç şimdi bir sıfır.
Geldi. Geldi.
Sihirbaz topu gol!
Geldi.
Top görünmezken gol attı.
Geldi.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Geldi.
Durum iki bir.
İki elmas.
Ve şimdi kale kocaman oldu. Büyük kale ve işte gol!
İki geldi. Hadi çıkıyor.
Topu sektirerek zaman kazanıyor. Maç başından beri Meşin yuvarlağı çok zevkli bir maç oluyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İyi vurursa gol olur. Ve gol! Top ağlarda ve gol! Havadan vuruş. Direğe çarptı. Ve son... Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Güzel çıkardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her top ellerinde eriyor. Bak kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Yenildik ya.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kafa vuruşu geldi. Kafayla şut çıkardı. Golü üstü tam doksana taktı. Alttan gol amaçlıyor. Şansını kafayla denedi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Aman Allah'ım, gole bakın. Büyük kafa. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gözler artık hakemde. Hakem maçı bitirdi.
Yenildik ya. Bir farklı yenildik arkadaşlar. Böyle şey yenildik ya.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Böyle şey yenildik ama bir maç daha yapalım.
Bunu yeneriz kesin ya.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla vurdu. Güzel şut. Topu havada tuttu. Allah'ım gol! Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu gole şapka çıkar. Büyük kafa süper gücü geldi. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol! Top, top direkten döndü. Gol! Top ağlarla buluş. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Golü engelledi. Rakibi sahasına bekliyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Arkadaşlar biz maçı.
Güzel çıkardı. Direkt. Havadan vurdu. Aman Allah'ım gol, gol, gol.
Gol dört iki.
Ve küçük kale kullanıldı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. İşte bu kadar.
dört iki oldu. Böyle
Her şey henüz bitmedi. Vurdu ve gol. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Gol olup yağıyor. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. İyi vurdu. Maçta ya top ağlarda ve gol. Süper güçler hala var.
Maç ona iki yenilmiş arkadaşlar. on iki
Bu golü adeta rakibine hediye etti. O kadar kolay değil dedi. Golü üstte. Gol, gol, gol.
altı iki.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. Direkt geçit vermiyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Gol on üç.
Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta son on saniye. Direkleri dövüyor. Ceza sahasına doğru.
Gol on bir.
Gol! Gözler artık hakemde. doksan saniye sona erdi.
Bir. Son maçta bu da.
Golleri arka arkaya dizdi.
Arkadaşlar videoya like atıp daha fazla bundan istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.